Selamlar millet, karşımızda Rammus var. Böyle karşınızda Rammus olduğunda genelde böyle bir sıkıntıya giriyorsunuz. Çünkü güçlü bir kitle kontrol şampiyonu, evet biliyorum. Ama bu tarz durumlarda korkmanıza gerek yok. Çünkü çok yavaş clear atan bir şampiyon. Diana ile çok hızlı bir şekilde scale olabiliyorsunuz Rammus karşısında. Rammus'un tek bir play şansı var. O da sürekli gank atıp sizin koridorlarınızı hızlı bir şekilde bitirmek. Ama ganklerden bir şey çıkaramadığı zaman sen karşı ormana girebilecek bir aralık bulduğunda onu bir döngü haline getiriyorsun ve Rammus'u oyundan düşürüp oyunu hızlı bir şekilde taşıyabilecek hale geliyorsun. Çünkü kendini çok fazla öne atmış oluyorsun. Bu maçta bunu göreceksiniz mesela. Rammus matchup'ında neden korkmamanız gerektiğini göreceksiniz. Aynı şekilde Hantal tüm tanklar için de geçerli bu aslında. Bard mid'e roam attığı için burada sayı olarak eksik durumdayız ve karşı takım üzerime doğru geldiği için karşı bot yani. Alttaki scuttle'a erişimim kalmıyor. Bu yüzden ters scuttle'a dönüyorum.
They could not. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Oyun başında istatistiklerini görmüştünüz. Shen'in hani autofill olduğunu gördük. Kötü bir KD'ye sahip olduğunu gördük. Ve daha demin Scuttle'daki ölüşünü gördünüz. Hani bayağı bir amatör bir ölüştü. Yani direkt bu adamın madenlenmeye müsait olduğunu görüyorum. Bu yüzden sürekli üst koridoru kontrol ediyorum. Burada bu kadar büyük bir minyon dalgası varken de dive için hareket ediyorum ama gerek kalmıyor. Orada bana sazlı koridor pushlaması bayağı bir sürecekti. Bu yüzden yardım ettik pushlamasına. Bard bu kadar mid oynuyorken sen neden katılmıyorsun? 3 vs 2 skor alabilirsin belki diye düşünecek olursanız skor potansiyeli bayağı bir düşük. Şu anda Xerath sıçrasını kaybetti mesela, bir sonraki pozisyonda değerlendirebiliriz. Orman rolünü daha iyi anlamanız için söylüyorum sizlere. Şu anki Xerath'ın pozisyona bakın mesela. Gittiniz, adam sıçrasını aldınız. Eğer ki full clear attıysanız worth olur. Ama full clear'i tamamlamadan bu hareketi yapıp sıçrasını aldıysanız worth olmaz çünkü tempo kaybetmiş olursun. Rammus'un şu anda yukarıya yöneldiğini görüyoruz ve Blue'nun çıkmasına 20 saniye var. Yani Rammus'un pozisyonunu değerlendirerekten karşı maviyi basacağız ve maviyi çalacağız. Buradaki plan budur. Scuttle'ını aldık, 1100 gold'umuz oluyor şu anda ve benim şu anda reset almam gerekiyor. Bak burada reset almamak büyük bir troll. Şu anda reset aldığım zaman çok hayvansı derecede güçleneceğim. Ve clear hızını zaten daha fazla arttıracağım için git gel süresini bir yerden çıkarmış olacağım. Burada trollüyorum yani. Bak troll durmuyor, devam da ediyor. Aşağıda savaş çıktıktan sonra redimizi bırakıp buraya doğru koşuyoruz ama benim bir resetim yok. Ben şu anda güçlü bir durumda değilim. Buraya katılsam da bir fayda sağlayamayacağım. Benim yapmam gereken tek şey, eğer ki o an reset almıyorsam buradaki clear'ı tamamladıktan sonra direkt base'e basmam gerekiyor. Resetimi almam gerekiyor. Bu hata sonucunda ölmedik ama bak mesela kampımı kaybetmişim. Hiçbir kampım yok. Dolayısıyla yapabileceğim hiçbir şey yok ve karşı takım daha yeni base attı. Bundan dolayı ejdere başlıyorum. Başta söylemiştim size, fırsat kollayıp hani karşı ormana gireceksiniz, kampları çalacaksınız, ondan sonra bu döngüye girecek. Sen aşırı öne geçeceksin, Rammus da çok geri düşecek diye. Mesela o an bu an. Çünkü Rammus yukarıda zaman kaybediyor. Buradaki kamplara da zaten erişimimiz var.
Embrace the night. You have slain an enemy. Double kill.
Şunu unutmayın. Karşı ormana girmek her şeyin bir başlangıcıdır. Mesela karşı ormana girdik, Shen teleport attı. Tamam, tek başına çok erken de buraya katılıp savaşmaya çalıştı. Bundan dolayı çok hasar yedi ve savaşı fena kaybettiler. Ama derin noktaya girdiğin zaman savaş çıkar. Senin takımın iyi bir drafta sahipse ve güçlü bir durumdayken karşı ormanda böyle bir savaş çıkarmak her zaman işine yarar. Ha, savaş çıkmadı diyelim, kampları da çalmış olursun. Yani her türlü bir win'in oluyor. Daha önce hiç böyle bir timing yememiş olabilirim. Rammus Q ile birlikte benim ikinci E'yi bozdu.
You have slain an enemy. Enemy killing spree. You have slain an enemy. Rampage. Your team has destroyed a Shut down. Enemy double kill.
Yine bu savaştan sonra boş geçmiyoruz. Direkt karşı ormana girip kampları çalıyoruz. Bu arada videonun yarısına gelmişiz. Beğeni ataraktan destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Daha bot kamplarımı dönerken takıma bir kol veriyorum. Karşı bottaki kamplara baktığınız zaman süreleri görebilirsiniz. Kısa sürede çıkmak üzere. Ornn'un teleportu olduğu için şimdiden bilgilendiriyorum. Hani burayı takip et, TP'lik bir durum olabilir diye. Ve bizde tek baskı oluşturan şu anda kişi Zed. Ve açık hedef halinde karşı takımın da yapabileceği tek hamle Zed üzerinde oynamak. Bundan dolayı da kamplarımı kestikten sonra direkt karşı tarafa yönleniyorum. Yani burada bir savaş çıkacak her anlamda garanti.
The moon also rises. Rampage. They leave me no choice. Follow no false light.
Bu kadar chatten uyarmama rağmen teleport birazcık geç geldi. Tam olarak 3-4 saniye öncesinde teleport gelseydi eğer bu kadar fazla can kaybetmezdim ve bu savaşı tamamlayabilirdik. Ama o teleport gelesiye kadar tüm canımı kaybettiğim için daha fazla skor çıkaramadık.
I choose only truth.
An ally has been slain.
I cannot turn back.
An enemy has been.
Deny me no longer.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. An ally has been slain. Dominating. Double kill.
My eyes are open. Follow no false light.
Legendary.
Embrace the night.
Your team.
Maçın da burada sonuna geliyoruz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Artık bu matchup'a daha fazla hakimsinizdir diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi fırsatları kollayın ve bir anda farkı çok fazla açmaya başlayacaksınız. Beğeni, yorum ataraktan destek olabilir. Kanala abone olaraktan da diğer videoları takip edebilirsiniz. Görüşürüz. Bye bye.